Gültekin, Sayın Eser Bora.
Panelimizin Ama bu insanlar suya büyük paralar ödemiyor. Elma para etmediği için yağışa bağlı tarımdan sulu tarıma geçtiğiniz anda da bu sefer sulama sektörü girer. Şimdi Türkiye bu açıdan son 10-12 yılda inanılmaz gelişme sağlamış bir ülkedir ve şu andaki basınçlı sulama sanayicileri bir araya gelerek derneğini kurmuş. Ülkemizdeki %98 sulama ekipmanları bu ülkede üretiliyor ve büyük belli bir eşiğe gelen firmaların şu son ekonomik krizlerle satışlarının %70'i yurt dışı. Yani sadece dışarı içeriği düşünen bir şey değil. Şimdi bugüne kadar susuz bir tarım düşünemiyoruz. Eğer sulama yapmıyorsak yağışa bağlı tarımda suyu nasıl yöneteceğiz ki?